Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte kupa kasmamıza devam ediyoruz. Yeni uyandım, direkt video çekiyorum. Yani ağzım burnum sürtüşebilir. <laughs> Gördüğünüz gibi 6087 kupayım. Videodan sonra birkaç maç attım. Şimdi sanırım 4 maç yenersek 6200 oluruz. Ortalama bir kupalarla. Eğer 3 maç yenersem 4. maça da girerim. Ama yenilirsem girmem. Gittikçe zorlaşıyor bu arada zaten doğal olarak. Kupa yükseldiğimiz için. Uf, dondum. Şu an yani felaketten başka Mega'ya gerek var mıydı acaba? Neyse, felaket hemen ölmesin. Bir tehdit oluştursun orada. Ya umarım devme batmazsın ya. Balon mu? Tam hayal ettiğim gibi oldu ya. Çok iyi ya. Tamam, güzel. Okçuları atsaydım oku falan atardı, içimizden geçer diye düşündüm. İyi savunduk. <laughs> Felaketi değerlendirdik en azından. İksir zararında da değiliz. Hatta karındayız. Ama dondurmamız yok. O yüzden atak yapamam şu anda. O da sol taraftan Valkür attı ya. Neyse. Valkür'ün arkasına atmayacağım aynen. Düşündüm Valkür'ün arkasına atıp atıcıyla mı savunsan diye. Atıcıyı cadıya atsak daha iyi olur. Sakın diyeyim sola dönme de öldü zaten, iyi güzel. Megamızın 14 olması da güzel bir şey ya. <clears throat> Atak geliyor gibi hissettim. Hemen at, hemen hemen hemen. Ulan atıcı nasıl öldün ya? Allah Allah. O kadar güçsüz bir şeymişsin sen. Elektro mu döndü? Elektro soldaydı lan, daha yeni öldü. Allah Allah. Şöyle atıcıya attım yine geriden. Bu maçı alacağım ya. Üf, fena geliyor. Geriden çıktığına göre.
Abi alev topu oku var ya. Ben bunu nasıl... Yani dondurmaya atmadan savunamıyorum ki. Atıcıyı bu sefer sağdan atmayacağım ya göt. Bilerek oradan attırıyor cadıya. Hadi bu sefer sen oradan at. Ha. Yanlış hamle yaptı. Bence. Güzel. Arkadaşlar aynı taraftan gideceğim ya. Hazır kartlar birikmiş biraz. Oku var ki. <laughs> Yenebilir miyim? Yenebilirim ama çok hasar yedik ya. Bu hasarları nasıl yedik anlamadım. Ha, acımadan atıyor ya. Bir cezalandırmak lazım artık. Ok atacak yine. Vay valkürüne tüküreyim. <laughs> Alev topu ata ata aldı ya. Bir alev topu oka işimiz bitiyor. <clears throat> Anneni keseyim Tesla. Niye oraya vuruyorsun? Elimden geleni yaptım ama alamadık sanırım. Ya of, çok hasar yedim. Çok. Bu hasarları yemeseydim işte almıştım ama ya... Evet, ikinci savaşımızdayız. Edu geldi. Bari 6100 yapalım ya. Vurmazlar herhalde. Vurmaz. Of. <laughs> Ucuz. <laughs> Of. Kulesiz bir deste yok mu ya? <laughs> Valkyrie geriden atacağım. Umarım bir elit barbar gelmez ya. Oha. Lan çok iyi pozisyonmuş ya. Sağ taraf da çalıştı. Kuleler iyi olsaydı daha güçlü vursalar da vurmuyordu bu arada haydut kuleye. Bunu öğrenmem iyi oldu. Yeni öğrendim. <laughs> Ben çoğu şeyi yeni öğreniyorum ya.
Aman abi gitme sakın, döverim. Ya ben bir şey çözemedim ya. Bu kadar iksir atıp geri dönüşünde savunabilecek misin ya? Savunur ki. Savunama bir zahmet. 8 iksir anneni keseyim ya. 8 iksir attı yine. Yani savundu ama bayağı hasar verdik. Birincisi yine dönmüş olabilir. Çünkü alev topu attı birinciden sonra ve şu anda da 3 kart attı. Büyük ihtimalle döndü. Okey ya, hasarları eşledim gibi, güzel. Eşit diyebiliriz şu anda çünkü onun kral kulesi 14 level. Çok fark ediyor ya. Vuracak değil mi? 3 kart atmama rağmen vuracak. Oku olmasın bari bunun da. Arkaya dön cellat, sakın buraya bakma. Ay dondurmaya gel be. Sanırım büyüsü yok. Alev topundan başka ve bu bizim için çok iyi. GG well played. İyi, <laughs> iyi oyundu. <coughs> Nice, nice, nice. İkinci savaşımızı kazandık. Hayır. O zaman arkadaşlar diğer savaşta görüşürüz. Good game well played. Good game well played. Son savaşımızdayız ve kazanırsak 6100 oluyoruz. Her videoda bir 100 kupa artıyoruz gibime geldi ama geçen video öyle değildi sanırım ya. 12 level hayalet ha? Vay, güzel. Güzel güzel güzel. Gerçi yine o avantajlı oluyor ki. Bizim kulemiz zaten 12 level. <laughs> Bu arada elimizde felaket yok ya. Alev topu falan atma lütfen. Sanırım klasik meta olan Kraliyet Devi destesini kullanıyor ve balıkçıya niye öyle attı bilmiyorum. Sağ taraftan neler yapıyorlar? Çok iyisiniz lan, okçulara baksana, sağ tarafa ne biçim hasar verdiler ya. Hani çok iksir attı ve kötü savundu. Beni ilgilemez. Ana kuleyi açsaydı bari Arnavut'un Glazowski. Şöyle geriden Valkür atalım. Misal o avcı vurmazdı sanırım.
What? What do you do? Adam kötü savunuyor. <laughs> Adam kötü savunuyor. Valkür vurmaz ki. Ya aha, 12 level vurmuyor. Şu an iksiri doldu yani, düşünün. Eşit iksirdeyiz atıcı atmama rağmen. Şu atıcı okçuyu erken atsaydım çok iyi olurdu ya. Savundu ya harbiden. Tomruğu kullandı. Evet, izliyoruz. Sadece izliyoruz arkadaşlar. Ya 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 ya. Değerlendiririz babuş. Değerlendiririz ha. Sen rahat ol. MPG. Bak rahat olacaksın baba bu hayatta. Kule görme. Heh. Rahat olacağım bu hayatta. <laughs> Yine gelir mi Yıldırım bakalım. Aa, kuleyi verdim. Felaketi niye öyle attım ben değişeyim. <laughs> Dönmedi değil mi lan? O anneni keseyim, döndü. Elimde hiçbir şey yok atacak. Felaketi de yanlış attım. Of of. Az daha maçı vereceğim diye korktum ya. Maçı vermeyi vermez değil de. Nasıl bir kelime lan? Maçı vermezdik de. Kuleyi veriyorduk. Güzel, iyi oyundu. Yes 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 Clay. Sakin ol baba. İşte bu. Come on. Evet, 6100 olduk. Çok iyi. 7000'e akıyor gibiyiz ya. Aha, şu levellerde baksanıza. Şu enderi alayım. Aa, bu ne işe yarıyordu lan? Ha, jetonmuş lan. Neyse arkadaşlar. 3'te 2 yaptık gördüğünüz gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İlk maçı da alırdık da neyse. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hesap kastırmak isteyen falan varsa aşağıda açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilir bana. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.